Fuck, too late. Yorinobu's about to walk in. Find cover.
Where?
That pillar, try that.
You fucking kidding?
No! Inside it now!
Ne dedi? Nereye gidin dedi? Oğlum bu ne? Televizyonun içine mi girdik biz?
Worry. Which don't solve our problem, T.
I fucking know our problem's still there. Let me think for a sec, okay?
Bu T bizi var ya, ağzımıza sıçtı bu T.
I thought I personal bodyguard.
Her şey yolunda ya. Nasıl olsun? Biraz Cyberpunk yayını yapalım dedik. Akşam şeye geçeceğiz.
Legend.
Akşam da Genshin'e geçeceğiz.
What's the play? We wait.
Are they here yet?
They approach from the landing pad?
Fuck are they? Bug, who we got incoming?
Nuh-uh. No fucking way. This isn't happening. Saburo Arasaka?
The Emperor. Yet another ass-licking legend. Shut Down this could be soundproof.
Ne alaka lan? İmparator muymuş bu adam? Abi onu kaç para aldı? 250 aldım kardeşim. Oğlum bu adam imparator mu?
首を突っ込まないでくれって言っただろ。
Oh, fuck.
荒坂様、まだボディチェックが終わっていません。
私の息子だ。
例のものを回収しましょうか。
私がやる。言ってくれ。
Oğlum imparator muymuş bu adam?
Close. Too close. If he'd have sniffed us out. But he didn't. No, cállate. Unfucking believable. Saburo Arasaka.
Sesler ne oldu?
そもそもあんたの問題点は そこだ。
Ha tamam geldi. Benim kulaklığımın şeyi çıkmış.
世界は自分中心に回ってると。
Benim Yakuza'yı mı soyduk? Vallahi götümüzü kesecekler. İmparatormuş oğlum adam. Oğlum adam imparator, imparator.
直々に俺に屈辱を合わせ、立場を思い知らせるためにか。
出る杭を打たれると。
Yerinden çıkan çiviyi çakacaksın. Ele ele.
自分の言葉じゃ何も言えないのか。
<laughs> Fatih Terim. <laughs>
貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡す。
Barbar diyor oğlum Batılılara.
未来を。
俺たちの未来。俺たち。なんかの間違いだ。あんたは自分のことしか 考えてない。
Bu ergen piç. Babası imparator.
どうして
Bu ergen piç neler diyor bak. Görüyor musun? Görüyor musun ergen piçi?
いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様はついに越えてはならない一線を越えたのだ。
Aha.
これまでお前の愚行には目をつぶってきた。
Aha.
だがそれもここまでだ。この裏切りの
Oğlum Brezilya dizisi gibi şey yapıyorum ha. Bir tokat at.
貴様の母親が生きていなくてよかった。息 子 の不甲斐ない姿にして心を痛めずに済んだのだからな。
Bir tokat at. Babacım bir tokat at oğluna. Aha.
これでもう誰のことも許す必要はない。
Oğlum adam babasını öldürüyor lan. Dayıcım ne yapıyorsun sen? Adam imparatoru öldürdü. Lan babaya el kalkar mı lan? Babaya el kalkar mı lan? Besle kargayı ölsün sen kafayı sıyırmışsın moruk. Karaktersiz bu adam, karaktersiz. Puş. Alçak puş. Bir tokat atacağım şimdi.
I wish to put the hotel on lockdown.
May I ask why?
Saburo Arasaka has been murdered.
Aha.
Initiated. Attention. Code Red has been initiated throughout Konpeki Plaza.
Adam babasını öldürdü.
Your rooms and follow all instructions by staff.
Biri benim babamı öldürdü dedi.
何の騒ぎです。誰かが父に毒を盛った。毒を。そうです。頼信さん、しかし。竹村、お前の仕事は何だ？何の話です。単純な質問だ。答えろ。荒坂家の課長を守ることです。今後はもっとしっかり責任を果たすよう望んでいるぞ。
Aha.
お許しください、荒坂様。決して失望はさせません。
Adam babasını öldürdü. Babasını öldüreni de hani birinin üstüne atacak. Kesin bizim üzerimize atacak var ya.
What the fuck just happened in there?
Gerçekten bak bir şey söyleyeyim mi kız? Bak şu oyunda bugün gördüğüm kadarıyla ilk defa doğru bir şey sordu. Amına koyayım ne oldu şimdi ya?
Lan kaldık burada televizyonun arka. Abi şu an pozisyonumuz nasıl bir pozisyon biliyor musun böyle? Şey gibi. Ne diyeyim? Hani bir kızın yanına gittin, tamam mı? Şey, kadın ama evli. Evli kadının evinde kadınla birlikte olurken kocası geldi, basıldın. Komediye saklandım, bekliyorum şu anda. Komediye saklanmış bir şekilde kaldım böyle. Vallahi basıldık ya. Yemin ediyorum basıldık ya.
You know what this means? Security is gonna swarm the place any second.
Kocası geldi bizi buldu şimdi vallahi.
Oh my god, we're so fucked.
Bug, need you get us out of here, now.
Give me a sec.
We don't have a sec.
Fuck!
Okay, got something. Window, now!
Ne window lan? Window nerede? Aha burada.
Releasing the lock. Should see a ladder. Ladder. Oh, fuck. Oh, no, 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 not now!
Aç şu kapıyı be.
Bug!
Pinche Dios Santo bendito. Just lost T.
Fuck!
Kaç oğlum kaç.
Happy now, Jackie?
Kaç oğlum kaç.
Wait, Jackie. Look down.
Okay Jackie, you can do it.
That's fucking high. Shit. That trauma?
If they're here for Saburo, they're a little late.
Just hope they didn't see us. Chingada madre. Time to bail!
Lan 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 lan. Lan ne oluyor lan? Ananı sikeyim. 20'ye gidiyoruz, 20'ye gidiyoruz.
Öldür beni. La! 20 acı diyorum. La!
20'ye gidiyoruz.
Oh, shit!
Close one.
The relic! Madres! Ah. Oh, this ain't good.
Kanka ne yapacağız şimdi?
Jackie, you're bleeding.
Worry about me later. Get the relic.
Beni bırak diyor.
Container pressurized. Biochip integrity at 94%. Fucking drop it. Parker!
And tell...
V? Konpeki's all over the feeds. What the fuck's going on there?
Got a problem. Cryo case is damaged. Biochip's integrity at... Jackie?
86%?
86% and drop it.
Shit.
Bacım yardım et bize Yardım et.
There's only one thing you can do. One of you's gotta slot the relic into your neural port.
What the hell are you talking about?
The relic can't be isolated. It has to be nested in a safe environment.
Nasıl yani? Bana mı aktaracaksın?
Someone's got to do it. En el nombre del Padre, del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen.
Ananı sikeyim, çipi taktı.
Jackie, you okay?
Are you alright?
No. I guess. Don't feel any different.
Once you're back, we'll take out the relic and run a full brain scan and sweep. But you two need to get the fuck out of there first.
Abi buradan çıkma.
We're working on it.
Çıkmamız lazım. Acil buradan çıkmamız lazım.
Del, we'll be there in a couple. Be ready. You got it?
Certainly, Mr. Wells.
Better be fucking certain.
<laughs>
I gotta see
Ne kanka, çipte bilgiler var.
chance to hit the
Bu bilgileri çalmaya çalışıyoruz biz aslında.
Best be quick.
Gitmemiz lazım. Oğlum gitmemiz lazım.
Know what I see? Great.
Secure the Clear.
Let's get out of here.
Understood. Over.
Bu ne? Yok dur neyse.
I ain't got time for your little
This was a girl when this is Saka special food. In the lobby now. We're gonna sweep the building, all floors.
spot us.
Silah var mı elimde benim? Silahım da yok ki.
Located the dweller in a combat bot, flathead model.
Shit! They spotted us!
Öldür şunu, öldür şunu. Silah yok mu bunun?
Target hit!
Lan vur şuna, vur vur. Elinde silah var adamın. Bana silah lazım. Acil bir silah lazım. Silah alamıyor muyum? Bana silah lazım.
Better get out! Out of my way, coño!
Hah. Kimse yok değil mi burada?
Code Red has been initiated throughout containment.
Buradan çıkıyoruz herhalde. Mermiye kafa attık bak. Dur dur dur.
Follow all instructions given by
Dur abi.
He has combat implants!
Ne oluyor oğlum? Oğlum adamlar var burada. Vur şunu, kafasını sık, kafasını sık. Lan öl artık, öl. Bunda bir şey var mı?
Shoot! Empty mag!
Bu bizim çocuk mu? Aa, bizim çocukmuş oğlum. Ben de bizim çocuğa sıkıyorum anasını satayım. Burada kimse var mı? Aa, şurada adam var.
Oğlum ölmüyor bu adam. Mermi kalmadı, mermi. Mermi kalmadı. Neredesin lan? Oğlum kafasına da vuramıyorum. Lan öl artık. Öl.
Attention. Code Red has been initiated throughout Community Plaza. Please remain in your rooms and follow all instructions given by staff.
Mermi yok ki. Abi bir dakika, oyunun müzikleri çok iyi. Her şey çok iyi ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Benim niye mermim bitti orada? Kanka kollar lens mi? Bir tık lens kankam. Bir tık lens.
Attention. Code Red
Bir dakika dur abi.
Let's get out of here.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
and follow all instructions given by
Şu alt katta adamlar vardı, tamam mı?
Why they send in Saka Special Forces?
Şimdi bir dakika. Düşünüyorum, bizim şu adamları elege etmemiz, yani şey yapmamız lazım. Bu adamları almamız lazım. Görmedi bizi, görmedi, görmedi. Sıkıntı yok. Şu şuraya gidecek, şu şuraya gidecek.
Unit 3 has located the dweller and a combat bot, Flathead model. Drones have encountered hazards on the penthouse level and opened fire. Yorinobu Arasaka has been evacuated from the premises. I repeat, Yorinobu Arasaka has been evacuated.
Tamam. Silahını alalım. Hepsini alalım. Silahın nerede senin? Silahı yok muydu oğlum bu adamın?
Got it.
Şu bedeni bir alalım şuradan da. Birader sen şuraya git bir. Kanka sen bayıldın herhalde, şuraya bırak. Sen şuraya yat bir. Bana silahın lazım çünkü. Şu silahını alalım bir senin. Takalım. Başka silahımız yok çünkü.
Attention. Code Red has been initiated throughout Community Plaza.
<clears throat> Hepsini alalım.
Please remain in your rooms and follow all instructions given by staff.
Bu silah aynı mı? Aynı bu silahlar zaten. Neyse. Tam bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar herhalde. Okey. Tam bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar.
Did you check the Zen rooms? Yes, all clear. Nothing strange, out of the ordinary. Well, the doors to the terrace are damaged. Then take another look.
Nasıl oldu lan?
Surrender!
Gördüler mi bizi? Yo. Lan nasıl gördüler bizi?
Attention. Code Red has been initiated throughout Konpeki Plaza. Please remain in your room and follow all instructions given by staff.
Ölecek mi şu aptal artık? Şunun silahını alalım. Oğlum mermim kalmadı ki benim. Mermim yok, mermim. Mermim yok. Lan dur. Mermim yok ki. Öldü mü bu? Mermi lazım, mermi. Mermi ver bana. Ha tamam, mermimiz var biraz en azından. Boncuk atıyor abi. Ben silah niye bu kadar az vuruyor? Ben onu anlamadım. Silah niye bu kadar az vurdu? Kanka ne yapıyoruz? Tamam, bunda bir işimiz yok. Ne bu? Alalım ne varsa.
You fucking gunk! Let's go!
Lan biri var oğlum burada. Adamlar var.
Go, go, go!
Başka var mı? Bir tane daha var orada.
Code Red has been initiated throughout Konpeki Plaza. Please remain in your room and follow all instructions given by staff.
Bunun silahı ne? Bunu da alalım. Nereye gidiyoruz? Lan adamlar buradaymış oğlum.
Fire! Fire!